Edirne'de bu yıl altı yüz altmış birincisi düzenlenen ve Başpehlivan Cengizhan Şimşek şampiyonluğuyla sonuçlanan tarihi Kırkpınar yağlı güreşlerinde, Tozkoparan boyunda yüz doksan altı güreşçi arasında karşılaştığı tüm rakiplerini yenerek şampiyonluğa ulaşan on dört yaşındaki Beytullah Sarı, memleketi Manisa'nın Kula ilçesine geldi. Adına güreştiği Denizli Pamukkale Belediyesi tarafından memleketine getirilen genç güreşçi, Kula Yağlı Güreşleri Derneği Başkanı Mustafa Ali Tezcan, ailesi, arkadaşları, yakınları ve Kulalı vatandaşlar tarafından, davul ve zurnayla karşılandı. Kula Yağlı Güreşleri Derneği Koordinatörü Murat Yılmaz tarafından çiçek hediye edilen genç güreşçi, davul, zurna ve yoğun bir kalabalıkla şehir turu attı. Kulalı vatandaşların alkışlayarak destek verdiği genç güreşçinin ailesi, duygu dolu anlar yaşadı. Öte yandan Beytullah Sarı, Tozkoparan boyundaki şampiyonluğuyla, Kırkpınar'da herhangi bir boyda şampiyon olan ilk ve tek Kulalı güreşçi olarak tarihe geçti.
Sendeyiz. Tozkoparan boyunda Kırkpınar'da birinci oldum. Allah'ım nasip etti. Kendi Manisa Kulalıyım. Bir senedir denizde adına güreş yapıyorum. Çok güzel bir duygu. Hedefim Avrupa şampiyonu olmak, dünya şampiyonu olmak, daha büyük hedeflere imza atmak. İnşallah onları da başaracağız.
Evet, bugün sporcumuzun memleketi Kula'ya geldik. Biz de çok gururlandık bundan. Kula e, öyle bir evlat yetiştirmiş ki bize sadece rötuşları yapmak, e, daha yukarıya nasıl çıkarabiliriz onun üzerine çalıştık. Belediye başkanımıza teşekkür ediyoruz. Bize çok bu konuda emek verdi, yardımcı oldu. Başkan yardımcılarımız Mehmet Bey çok sağ olsunlar. Her konuda bize destek çıktılar. Buradan Kula'ya ve Pamukkale Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum.
İlk öncelikle Beytullah Sarı'yı tebrik etmek istiyorum. Beytullah Sarı sekiz yaşından beri bizim yanımızda. Tabii geçen sene de Kurtdere güreşlerinde de birincilik başarısı göstermişti. Tabii bu başarıyı sağlayınca e, Denizli Pamukkale Belediyesi'ne transferini gerçekleştirdik. E, kendisi orada daha büyük bir başarıya imza attı bu sene. Tarih altı yüz altmış birinci Tarih Kırkpınar Yağlı Güreşlerinde birincilikle döndü iki yüz kişi içinde. Kendisini tebrik ediyoruz. Hocalarını tebrik ediyoruz. Pamukkale Belediye Meclis Üyesi Mehmet Bey'e, Ayhan Bey'e teşekkür ediyoruz.